Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Finans Zamanı başlıyor. Evet, neyi konuşacağız? üç tane teknoloji şirketinin bilançolarını inceleyeceğiz ve teknik olarak da durumlarına bakıp videomuzu noktalayacağız. Peki niye teknolojiyi seçtik ve daha sonra da niye bu üçünü seçtik? Onu açıkladıktan sonra bilançolara bakmaya başlayalım. E, niye teknolojiyi seçtik? Günümüzde ham madde maliyetleri çok fazla artıyor ve e, bunun da en büyük sıkıntısı nerede karşımıza çıkıyor? Şirketlerin nakit ihtiyaçlarının artmasında karşımıza çıkıyor. Yani mesela şöyle açıklayalım. Bir e, ürün üretecekseniz bunun ham maddesini alırken e, yurt dışından aldığınızda dövizle borçlanmış oluyorsunuz. E, fakat sattığınız ürün eğer büyük bir kısmı ihracat değilse e, T L ile satıyorsunuz. Yani bu noktada döviz T L dengesindeki oluşabilecek bütün tehlikelerde sizin zararlı çıkma potansiyeliniz maalesef oluşmuş oluyor. E, ve aynı zamanda da masrafınız çok fazla oluyor. Yani e, gelir gider dengenizi korumanız e, bu noktada kolay değil arkadaşlar. Fakat e, bilişim teknoloji ve yazılım şirketlerinde bu tarz masrafların olmaması ve e, giderlerin en büyük kısmının e, ham madde, e, enerji vesaire değil de daha çok maaş ve Ar-Ge veya e, bir ürün geliştirme üzerine olmasından dolayı e, önümüzdeki yıllarda günden güne artan sanayi rekabetinin de göz önünde bulundurursak bilişim, teknoloji, özellikle yazılım üzerine olan şirketler bu noktada çok daha avantajlı konumda olacak. Yani burada teknolojiden kastımız cep telefonu üreten, otomobil üreten değil de daha çok çözüm üreten, yapay zeka üzerine, bulut teknolojisi üzerine, ne bileyim Web üç üzerine, Metaverse üzerine çalışmalar yapan şirketlerden bahsediyoruz. Biraz daha işin bilişim yönünün ve yazılım yönünün kuvvetli olan olduğu şirketlerden bahsedebiliriz bu noktada. Yani bu da nedir? Meta anlamında çok fazla gideri olmayan şirketlerdir. Bu da baktığımızda önümüzdeki beş on senelik periyotta çok büyük avantaj olacak. Evet, şimdi geçelim bu şirketlere tek tek hangileriymiş onlara bakalım. üç tanesinden bahsedeceğiz. İlki Miatek zaten. E, Miatek'e baktığımızda esas faaliyet karı yüzde iki yüz on iki artmış, yüzde iki yüz elli yedi net dönem karında artış var. Öz kaynakları yüzde bir düşmüş. E, aşağı doğru indiğimizde F K'sı biraz yüksek arkadaşlar. on sekiz seksen dört. Net dönem karı güzel artmasına rağmen hala F K düşük değil. Ama e, Klasmanına göre ise çok yüksek bir F K değil. yedi otuz sekiz piyasa değeri bölü defter değeri de aynı şekilde bilişim yazılım sektörü açısından çok pahalı olmadığını söyleyebiliriz. Fiili dolaşım oranı elli yedi otuz üç. İşte bu sınır noktalarda altmış ve üstü artık benim ufak ufak beğenmemeye başladım. altmış beşten sonrasını zaten hiç beğenmiyorum. E buralarda aslında şirket biraz daha geri alım yaparsa e, bence daha iyi olabilir. Öz kaynak karlılığı otuz dokuz nokta on altı, yirmi otuz dört kaldıraç, iki nokta kırk bir cari oran, hepsi gayet güzel. Karnesine baktığımızda altıda altı borçluluk, altıda üç büyüme, altıda üç karlılık var. Peki takas bizlere ne diyor? İş, vakıf, garanti ilk üç sırada. E, satanlar Q M B, Türk Ekonomi, Yatırım Finansman Menkul, e, emeklilik fonları, garanti yatırım ve iş yatırım gene satanlar arasında. Peki aylık yabancı takası ne durumda? Şöyle bir baktığımızda Mart ayında yüklü bir alım var. Ondan sonra kayda değer bir alım veya satım yok. Satım var da alım yok daha doğrusu. E, fonlarda dokuz yüz doksan dört bin lotluk bir çıkış var. yirmi yedi fondan otuz bir fona yükselmesine rağmen fonların pozisyonunda azalma var. E, yeni iş ilişkilerine de baktığımızda çok yüklü ve kuvvetli işler almaya devam ediyor. Bakın yirmi beş Temmuz'da yüzde elli nokta doksan altı oranda hasılatın e, bir iş almış. yirmi altı Temmuz'da yüzde sıfır nokta seksen dokuz, altı Ağustos'ta bir nokta yirmi üç, yirmi üç Eylül'de yedi nokta seksen beş, otuz Eylül'de ise sıfır nokta kırk dört değerinde üç tane, dört beş tane işimiz mevcut. Peki teknik bizlere ne diyor? iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında şirketimiz. Daha önce çekmiş olduğum bir Fibonacci var. Bu Fibonacci seviyelerine göre de kırk lira on kuruşta çok yüklü bir destek var sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesinde. Peki ne kadar düştü? Ona bir bakalım. Şöyle bir baktığımızda yüzde kırk sekiz nokta doksan altı oranında bir fiyat gerilemesinin olduğunu görmekteyim. Evet, gelelim diğer şirketimize V B T Y Z'ye. V B T Y Z'de ikinci dönem bilançosunu açıkladı arkadaşlar. Bunu da talep eden çok arkadaş oldu bilanço incelemesini. O yüzden de ben de sizlere, e, takipçilerimize değer verdiğim ve e, teknik anlamda da belli bir oranda düştüğü için V B T Y Z'yi de üç hisselik listemize aldık. Evet, satışlarda yüzde kırk ikilik gerileme olmasına rağmen esas faaliyet karı yüzde kırk üç artmış. Net dönem karı bakın burada kötü, altmış sekiz milyondan kırk bir milyona geriliyor. Öz kaynaklarda artış devam ediyor. yüzde bir oranda da olsa en azından artış var. Net borcu eksi de güzel. E, duran ve top, e, dönem varlıklarda da azalma mevcut. F K'sı biraz fazla yüksek, otuz bir altmış dokuz, yani yirmi yirmi beş üstü teknoloji ve bilişim şirketleri için e, yüksek anlamına geliyor.
Daha doğrusu genel ortalamalara bakarak konuşuyoruz. dört altmış yedi piyasa değeri bölü defter değeri de fena değil. En azından beşin altında yüz on yedi milyon ödenmiş sermayesi var. kırk dört nokta on yedi fiili dolaşım oranı da gayet iyi. Ee, öz kaynak karlılığı on dört yetmiş dört, kaldıraç oranı güzel. E, cari oranı da bir buçuğun epey üzerinde gayet iyi. Karnesi altıda altı borçluluk, altıda iki büyüme, altıda üç karlılık var karnede. Peki takasta durum ne? İş, vakıf, ziraat. E, takasta ilk üçü paylaşıyorlar. Satanlar Garanti, Yapı Kredi, İş Yatırım. Alanlara baktığımızda bakın emeklilik fonları çok yüklü alıyor. Yatırım fonları ve info yatırımı görüyoruz. Peki arkadaşlar şimdi gelelim aylık yabancı takasımıza. Aylık yabancı takasa baktığımızda işlem hacmi zayıf. E, bu noktada bunu görüyoruz. Fakat burada iki bin yirmi dördün Ocak ayında çok yüklü bir satım olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki şimdi şirketin tekniği ne durumda? Temelini konuştuk. E, V B T Z'e bakın, daha önce burada bir yükselen kanal vardı. Bu yükselen kanal kırıldı. E, bu kanal kırıldıktan sonra düşüş kanalı gerçekleşiyor. Şu bölgede bakın, şu bölgede başlıyor. E, bu kanalda kırıldı. Şu anda ise şirket yataya sarmış durumda arkadaşlar. Daha önce çekmiş olduğumuz e, Fibonacci'ye baktığımızda artık e, sıfır seviyesine gelmiş durumda. Pardon, ben e, yukarıdan aşağı çekmişim Fibonacci'yi. Önündeki dirençleri görüyoruz. otuz iki lira. E, burada otuz kuruş var. Üzerinde otuz altı lira, otuz dokuz lira, kırk iki T L, e, kırk altı yirmi altı ve elli bir yetmişte e, direnç noktaları var. Şu an iki yüz günlük hareketli ortalamanın da şirket altında diyebiliriz. Evet, geldik diğer şirketimize, Kafein. Baştan söyleyeyim, Kafein'de en çok beğenmediğim yer yetmiş dört nokta doksan dört oranında fiili dolaşım oranı olması. Onun haricinde mesela çarpanları diğer şirketlere göre daha uygun. on kırk altı ve iki elli iki gibi ucuz çarpanları var. yüzde bir satışlarda artış mevcut. Esas faaliyet karı yüzde kırk beş erimiş. E, net dönem karı bakın eksi altı milyondan artı yetmiş dokuz milyona yükseliyor. yüzde altı öz kaynak artışı var. E, finansal borçlar on dokuz milyon. E, toplam varlıklar bir milyar yüz yetmiş ve duran ve dönen varlıklara baktığımızda ise e, duran varlıkların arttığını, dönen varlıkların değişmediğini söyleyebiliriz. E, burada kötü yandan bahsettik. Ne dedik? Fiili dolaşım oranı çok yüksek fakat ödenmiş sermayesi de çok güzel. on dokuz milyon yedi yüz elli bin lira ve yüz üç lira gibi bir fiyata sahip. Peki aşağı doğru gelelim. Öz kaynak karlılığına yirmi dört on bir. Düşük bir öz kaynak karlılığı var. Kaldıraç oranı gayet iyi. Cari oran gayet güzel. Peki karne ne diyor bizlere? altıda altı borçluluk, altıda üç büyüme, altıda iki karlılık var. Güzel bir karne. Peki takasa bakalım. İş Vakıf Ziraat gene küçük yatırımcıda daha çok. Citi, İş ve Ata Yatırım satanlar arasında alanlara baktığımızda Vakıf, Garanti ve Osmanlı'yı görüyoruz. Aylık yabancı takasında son ay yabancı bir alım yapmış. dört beş aylık periyotta ise e, satımın daha fazla olduğu söylenebilir. Yani üç aylık baktığımızda E, alım daha fazla fakat arttıkça son özellikle e, burada iki bin yirmi dört Mart ve iki bin yirmi dört Nisan'larda güzel satışlar gerçekleşmiş. Evet, gelelim fonlara. sekiz fondan on fona çıkmış. E, altı yüz seksen altı lotluk bir azalma var. Yani bu da bir şey sayılmaz açıkçası. E, iki fon haricinde diğer fonlar pozisyonlarını düşürmüşler. Geri alımlar ne durumda? Kafein olduğu için geri alım önemli. üç yüz bin adet alacakmış. kırk dokuz bin altı yüz adet almış on beş Şubat iki bin yirmi üçte en son. on milyar T L ayrılmış buna. on milyon T L, bir milyar iki yüz kırk dört milyonu şu an için kullanılmış. Yeni iş ilişkilerine de bir bakalım. Daha sonra tekniğe geçeceğiz. Evet, yirmi Şubat, yirmi dört Eylül ve yirmi dört Eylül şeklinde üç tane iş ilişkisi var. Daha hasılatı doldurmaya uzaktan yakından alakası yok. Evet, geldik Kafein şirketine. Kafeinin bir de tekniğine bakalım. Evet, kafeinde de güzel bir düşüş var arkadaşlar. Bu güzel düşüş ne kadarmış oran olarak bir incelediğimizde yüzde elli iki nokta elli civarı. Şu an iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında ve yüz on lira doksan kuruş direnci var karşısında. Daha önce bu neydi? Destekti. Bu destek kırıldığı için e, şimdiki bir sonraki destek noktası bakın şu bölgeyi sayabiliriz ama zaten geldi neredeyse doksan sekiz yetmiş e, ve daha sonra ise Fibonacci yedi yüz seksen altı seviyesi olan seksen dört lira güzel destek bölgeleri. E, bu aradaki tepelerde tekrardan destek bölgeleri ama burada önemli olan nedir? O kadar aşağı inmemesidir fiyat olarak. Evet, üç tane şirketi konuştuk. üç şirketimizde bilişim sektörü üzerine e, teknik anlamda yüzde elli civarlarında inmiş. E, fiyat anlamında yüzde elli civarlarında inmiş. üç tane şirketimizi sizler için konuştuk. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.